Bir motor ustasından araba motoru yıkanırsa ne olur? Araba motoru yıkamak zararlı mı? Yıkanır mı? Araba motoru yıkarken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Tarafıma en fazla gelen sorulardan birini detaylı bir şekilde cevaplamak istiyorum. Usta, motoru yıkatmak istiyorum ama herhangi bir problemle karşılaşır mıyım? Profesyonel olmayan kişilere otomobilinizin motorunu yıkatırsanız belli bir süre sonra aracınız sıkıntı çıkarabilir. Fakat bu motoru çatlatıp patlatmaz ve size ciddi bir problem olarak geri dönmez. Siz yağmurda giderken o araç alt taraftan, ön ızgaralardan deli gibi su alıyor içeri. Radyatör fanıyla tüm motorlara dağılıyor maalesef. Isınan balata ya da bloğa temas eden su çaydanlıktan çıkan buhar gibi bloğunuza ve motor beynine temas ediyor. Üzgünüm ama gerçekler böyle. Motoru kaput altında cam fanus içerisinde gibi düşünen arkadaşlardan özür dilerim. Motor yıkanır ve gayet de güzel olur. Yeter ki nasıl yıkayacağınızı bilin. Eğer motoru kendiniz yıkarsanız biraz sabır ve beceri işi ister. En çok korkulan donanımlardan biri olan E C U'dur. E C U daha önce onarım için açılmadıysa su dolu poşet içinde bile olsa içeriye su almayacaktır. Fakat gelin görün ki E C U'nun hikayesi de üzerinde yazmadığı için yıkama öncesi sökülür ya da bulunduğu yerde su girmeyecek şekilde izole edilir. Eğer becerebilirseniz E C U ve L P G beynini, buji kablolarını ve bobini de yerinden söktükten sonra aracın motorunu gönlünüzden geldiği gibi yıkayabilirsiniz. Dizel otomobillerde sadece E C U'nun sökülmesi yeterlidir. Benzinli otomobillerde bobini sökmek zahmetli bir iştir ve olduğu yerde izole etmek daha pratik olacaktır. Yıkama öncesi motor soğuk olursa iyi olur ve akünün eksi tarafından çıkarmanız gerekir. Bu işlemleri yaptıktan sonra motor yıkanmaya hazır hale gelir. Önce yağ sökücü özelliği olan balata spreyiyle üst taraftan başlayarak her yere güzelce sıkın. Fakat sıkarken abartıp motor içi sigorta paneline sıkmamaya özen gösterin. Sıksanız da pek bir şey olmaz ama sıkmayın işte. Ardından Würth motor temizleyicisini de sıkıp güzelce uzun küçük bir fırça yardımıyla elinizin girdiği her noktayı temizleyin. Hatta bu noktada imkanınız varsa bir litre gaz yağı alıp sprey bir şişe yardımıyla motora sıkın. Ardından çok az su akışı olan bir hortumla motoru durulayabilirsiniz. Tazyikli su asla kullanmayın. Kullanıyorsanız çok yakın mesafeden tutmayın. Yıkama işi bitince kurumaya bırakın motoru. Motor kuruduktan sonra bujilerin yataklarında su birikintisi kalmış olabilir. Bunu basınçlı havayla temizlemeniz gerekebilir. Basınçlı hava yoksa uzun süre kurumaya bırakmanız gerekir. Bu şekilde kurutmadan buji kablolarını takarsanız buji yataklarında biriken su buhar yapar ve buji ile kablonun temas ettiği noktayı nemlendirir. Sonrasında araç patırtılı çalışır ve silkeleme yapar ve genelde bir süre sonra stop eder. Beyin ve bobini yerine taktıktan sonra bir kutu W D kırk koruyucu yağlayıcı sprey alıp komple motora sıkın ve başlayın silmeye. Bu silme işi bayağı uzun sürebilir ama Sudan arta kalan oksitlenmeyi ortadan kaldırır. Ben şahsen yıkama sonrası rulman diplerine ve hareket eden aksamlara sıvı gres sıkıyorum hafiften. Bu arada beyin soketlerini, buji kablolarının uçlarını ve bobin çıkışlarını kontak spreyi ile güzelce temizleyin. Gördüğünüz ve sökebildiğiniz soketleri de kontak spreyi ile temizleyebilirsiniz. Kontak spreyi elektronik aksama asla zarar vermez. Her şey bittikten sonra buji kablolarını yerlerine sırası karıştırmadan takıp akünün eski kabutunu yerine, eski kutbunu yerine bağlayıp tertemiz motorun keyfini çıkarabilirsiniz. Tekrar uyarıyorum. Buji kablolarının sıralamasını karıştırmayın sakın. İmkanınız varsa üst yıkama öncesi aracı lifte kaldırıp altını da gaz yağı ve yağ çözücüyle yıkayın. Marşa basıp yola devam edebilirsiniz.